Herkese selamlar, merhaba. Umuyorum iyisinizdir. Yine hava durumu raporu vereyim. Sabah buz gibiydi. <laughs> Bir de her gün kalkar kalkmaz hani gün içi şeye bakıyorum. Hani ne olacak ne bitecek hava. Ona göre giyiniyorum, çıkıyorum. <laughs> Bugün öyle 20 derece falan gösteriyordu. Ben hastaneye gittim yine malumunuz huzurevi.com. İşte com. <laughs> Gözlerim bozulmuş en sonunda bozuk olduğu kanaatine varıldı. Yani uzak göremiyorum. Görüyorum da göremiyorum. İşte düşükten bir numara şey etti doktor sağ olsun. Ay doktorum da o kadar tatlı. Ya resmen normalde devlet hastanesi dersiniz hani ilgisizler, alakasızlar. Ben hayatım bu kadar. Yani ilk defa gerçekten iyi bir doktorla karşı karşıya geldim. Hanımefendi teker teker bütün ilaçların nasıl kullanılacağını yazıyor vesaire. İşte hatırladı beni, enteresan normalde. Hani bazen hatırlarlar da böyle hatırlamamış gibi davranırlar. Çok tatlıydı. Öyle yani. Hani devlet hastanelerinin doktorlarının hani çok fazla bir içli dışlı olmadım ama hani genel gözlem bu şekildeydi. Hele son gittiğim kadın hastalıklarındaki evlere şenlikti yani. Hiç şikayet edemeyeceğim. Zaten gerekli mercilere şikayetimi bunu yaptım. Çok feciydi yani. Kadın kadının düşmanı boş boşuna demiyorlar. Yapmayın etmeyin kadınlar. Şöyle kadın güçlü olmalıyız. Böyle birbirimize destek olmalıyız. Feminist değilim. Öyle cinsiyet ayrımcılığı yapmam ama <laughs> gerçekten öyle. Kadın kadının düşmanı. Neyse. <laughs> Günlük anekdotumu da geçtim. Hava sonra bir güneşlendi. Güzel oldu. Ama ben üşüdüm yine. Bilmiyorum. Böyle saçma sapan yani. Neyse düzelir yakın zaman içerisinde herhalde yaz geldi. Herkes şey diyor yazın çok sıcak olacak vesaire. Ay olsun. Ben severim <laughs> sıcağı. Üşümeyi sevmiyorum. Tamam, konumuz ne? Stephen King Medium. Elimde süründü kitap. Elimde gerçekten normalde 2-3 gün, hadi maksimum 3 günde bitirirdim ama yok. Ama yok yani bu hastane işleri koşturma, Doğa sağ olsun bu aralar oyun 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 hiç şey yapamadı. Ben kafamı toparlayıp korkamadım bir türlü. Yani korkmak istedim. Çünkü Doğa yanımda olunca da korkmama şey olmadı yani vesile olmadı. <laughs> Neyse. Shining esasında Medium. Neden Medium diye çevirmişler hiçbir anlam sır erdiremedim. Hani Shining normalde ışıltı, parıltı vesaire. Zira filmi de varmış. Allah mübarek etsin izleyene. Zira Hayvan Mezarlığı'nın filmini de izleyemedim. Okurken sıkıntı yok. Yine böyle bir hayal gücümü kullanıp daha minnoşlaştırabiliyorum durumu ama kurgularda vesaire hani bazen çıkarttıkları için cılkını yok yani ben almayayım. Hele Medium'u yani işte asla izleyemem. Yok ben almayayım öyle fırtlayan zımbırtlayan şeyleri. <laughs> Şimdi şöyle yapacağım.
Spoilersız anlatacağım şimdi. Bir de spoilerlı anlatacağım. Çünkü içimde söylemek istediklerim var. Çok sinir olduğum noktalar var. Ama böyle ara koyacağım. Böyle bayağı benim siyah ekran. Ondan sonra geçeceğim spoiler kısmı. Aşağı açıklamaya da dakikasını yazarım. Ona göre izlersiniz. Meraklıysanız spoilerlı saçma sapan yorumuma. O zaman ne denir? İzlersiniz. Siz bilirsiniz. Okuyan izlesin benim <laughs> olağanüstü yorumlarımı. Neyse. Şimdi Danny Torrance adlı bir çocuğumuz var. Esas baş karakterimiz o. Işıltıya sahip olan da o ışıltı dediğimiz. Yani normalde ışıltı olarak çevrilmiş ama nedense neden medyum yani. Ay o çok saçma ya. Gerçekten ne anlamı? Onun bir anlamı falan varsa yazın yani bana. Ben hiç anlam sır erdiremedim. Mesela yine minnoş bir ailemiz var. Babamız Jack Torrance, annemiz... Aa, kadının adı neydi? Yazıyor muydu burada? Aa, unuttum teyzenin adını. Vallahi yok. Aa, neydi? Şeye bakacağım bir saniye kitaba. Wendy Torrance. Tamam. Neyse, şimdi bu 3 kişilik aile, babamız işsiz kaldığından dolayı işsizlik durumu yüzünden arkadaşının tavsiyesiyle, işte vesilesiyle, aracılığıyla Overlook Oteli'ne gidiyorlar. Poh vermiş gibi. Ne gerek var? Allah'ın unuttuğu yerde. Yani çok uzakta ve kışın, yine gözüm şey oldu. Kışın kapalı otel. Çünkü İncil'e top oynuyor. Kar yağışı işte insan boyunu aşacak derecede fazla. İşte fırtına oluyor, işte iletişim kesiliyor <laughs> vesaire. Ne gerek vardı, öyle saçma. 6 ay galiba bir sezon işte, bu kış sezonu boyunca orada kalacaklar. Daha önce kalanlar sorun olmuş bayağı, cinayetler olmuş vesaire. Bu konuda da çok ünlü. Çok fazla da böyle el değiştirmiş otel. İşte ne denir? Böyle işte kumarhane olmuş vesaire. Onlar gereksiz detaylar tabii ki. 3 kişilik minnoş ailemiz yola çıkıyorlar, gidiyorlar bu konforlu otele. Çocuğumuzun da ışıltısı olduğu için insanların zihninden geçenleri okuyabiliyor. Zira annesinin babasının da öyle ve çocuk mutsuz esasında. Çünkü bak yine Stephen King aile şeyini ele almış. Ailenin ne kadar önemli olduğunu. Ben sonunda ağladım. <laughs> Kesinlikle ağlamazsınız yani, onu size söyleyeyim. Çünkü çok alakasız. Duygulanıyorum böyle şeylerde. Çünkü aile temalı. Hayvan mezarlığı da böyleydi. Yani aile sevgisini, ailenin ne kadar önemli olduğunu, ilginin, işte ne denir, babanın, annenin rolünün ne kadar önemli olduğunu. Yani annemiz babamız bir boşanma süreci atlattıkları için yani çocuk bunu hissediyor, biliyor ne düşüncelerini, yani ne düşündüklerini. Ona bile üzüldüm yani. Çocuğun 5 yaşında ya Danny, daha çok küçük yani. <laughs> Neyse, otele girmeleriyle maalesef ki otelin bu cinayetler vesaire içerisinin paranormal şeylerle dolu olmasından kaynaklı serüvenimiz başlıyor. Hayvan Mezarlığı'ndan alışkın olduğum için, yani ben o kitapta Stephen King'in kalemini anladım. Gerçekten o yüzden diyorlar hayvan mezarlığını ilk okuyun diye. Gerçekten dedim ki tamam dedim, bu böyle gidecek uzun bir süre. Sonunda patlatacak ki gerçekten öyle oldu. Bir yerde bir 3,5 attım. Size anlatamam. Çok korktum. Ay, hala korkuyorum. Orası çok feciydi. İnanılmaz korktum. Sonra alıştım. Dedim ki Aybike ya sen artık korku kitabı okuyabilirsin. Okuyabilirsin yani. Bana mısın demedi sonra. Okudum. Çok güzel okudum. Tırsa tırsa böyle yarım. Çünkü son 200 sayfa diyeyim hadi 400 sayfalık kitapta. Şimdi ilk diyaloglar ve merak uyandırıcı şekilde gidiyor. Diyaloglar okuyorsunuz ve merak uyandırıyor, çok geriyor. Ama son o 200 sayfada aksiyon, action <laughs> ve gerilim. Of. Yani sonu için tavsiye ediyorum. <laughs> Klişe sözü söyleyeyim. Kesinlikle Medyum çok iyiydi. Benim için hala hayvan mezarlığı yeri ayrı. Çok çok iyi bağlamış sonunu. Yani ve şunu söyledim kendi kendime. Hatta Betül'le de aynı şeyi konuştuk. Ya tamam eyvallah bunlar böyle kurgu paranormal şeyler ama adam size öyle bir yansıtıyor ki acaba gerçek olabilir mi böyle şeyler dedirttiriyor Stephen King. Yani acaba diyorsunuz ya, yani o hissiyat öyle bir vermiş ki tırstım. Yani şimdi ben bir otele gitsem olma ihtimali yüksek gibi hissedeceğim. Çünkü bir yandan saçma ama bir yandan da değil. Çok iyi bir yazar ya. Bu arada yanlış biliyor da olabilirim. Doktor Uyku devam kitabı mıymış? Bugün şöyle bir baktım da sanki öyle. Eğer öyleyse yine araştıracağım, tam araştırmadım. Doktor Uyku'yu alacağım şimdi. Yani kesinlikle okumam lazım. Zaten şöyle <laughs> ben almışım zamanında Stephen King kitaplarını. Okumam diye yani. Hani alayım da belki hani evladım olur falan. Yani Doğa doğmadan önce almıştım. Vallahi şu an bilmiyorum. Bir o kitabında tırsıyorum. O da çok kalın diye. Herhalde 5000 sayfa. <laughs> Ondan zamanı var. Onu şu an hazır değilim de böyle minik minik. İşte Ruhlar Dükkanı okuyacağım, Sis okuyacağım. Ondan sonra Sadist var, evde Enstitü var. İşte JFK hayatını kaybetti var. Falan filan var bayağı bir kitabı bende ya. Üçüncü uzak görmüyorum ki, gözlüğüm gelmedi daha. <laughs> Üçün çekilişi var. Çekilişi mi? Çekilişi herhalde. JFK yalnız. JFK hayatını kaybetti. <laughs> Neyse. Şey de varmış ya. Şeffaf ama hiç görmüyorum. Yani şu an aklımda kalanla ve Ve o kadar. Mahşer var bir de. O da çok kalın. Sonra küf müydü? Attım. Kaju. K'li bir şey. <laughs> Kaju ne? Kaju diye kitap yapmamıştır herhalde. Fındık fıstık kaju. Neyse. Tamam yani kesinlikle gerilim yüklü. Yani sonu gerilim yüklü. Ondan öncesine kadar merak uyandıran, azıcık sıkan diyaloglar ve iç sesler yüzünden birazcık sevimsizleşebiliyor ve geçmişe gidip geliyor. Oralar çok fazla değil ama o da iyi bilgilendirmeler içeriyor. Yani öyle çok gereksiz bilgiler değil. Bu kadar. Okuyun. Ben şimdi spoilerlıya geçeceğim. Yani çok fazla bir şey söylemeyeceğim. Böyle güldüğüm ve çok gereksiz detayların olduğu şeylerden bahsedeceğim. Atladığım bir şey varsa kusura bakmayın ama hani böyle spoiler vermeden anlatmaya çalıştım. Boş verin yorumu morumu da siz okuyun şu kitabı. <laughs> Boş verin yorumu. Ben öyle hani hafiften ucundan azıcık bilgilendirme geçtim. Şimdi spoilerlıya geçiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bu kısma kadar izleyecek olanlar. Öyle. Şimdi şeye başladım. Anton Çehov 6. Koğuş. Onu da bitiririm. Bugün bitiririm herhalde. Çok kısa zaten. Öyle onu da yorumuyla gelirim vesaire bıdı bıdı. Hadi görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bay bay. Hoş geldiniz Spoiler Sevenler Kulübü. Şimdi şöyle, ya tamam gittiniz iyi hoş Overlook Oteli'ne, çok güzel. Tamam zaten bir ön bilgilendirme aldı Jack abimiz. Hani cinayetler hakkında, işte kötü olaylar hakkında. Çünkü bir önceki bakıcı işte yani sonuçta otele bakmak için oraya gidiyor ya. İki çocuğunu bir de karısını baltayla, sonra tüfekle, sonra kendi intihar etmiş. Yani hiç mi akıl <laughs> yok? Çok enteresan gerçekten. Ölsem gitmem. Hani garson, ay Allah büyük konuşturmasın yani garsonluk yaparım başka bir yerde yine. İşte tabii ki olay hani ne olursa olsun korku kitabı hani bir şekilde bir yere bağlanması gerekiyor. Yani olağanüstüydü canım, onun işin şakası bir yana da 217 numaralı odada o kadın çıktı ya küvetin içinden. Yani yazık ufaklığım Deni, tabii çocuk sonuçta görüyor. Şu insanoğlunun, hani Deni için söylemiyorum, çocuğun ışıltısı var eyvallah da bu yapma denileni yapması, çocuğa denilmiş ki oraya gitme, <laughs> bodrum katına inme, işte yukarıdaki şeye çıkma. Gitti çocuk tabii. Ay o kadın küvetten çıktı, nasıl bir tasvir. Bir de o gün evde yalnızdım. Ama neyse ki evde küvet yok. İşte o kadının işte ölmüş, çürümüş bedeninin küveti, işte o ellerine yaslanıp dikilmesi, kalkması, işte çocuğu gırtlaklaması. Ben orada ruhumu verdim. Dedim ki tamam, en çok orada korktum. Gerçekten 3,5 attım, kitabı kapattım. Dedim ben yapamayacağım yani. <laughs> Sonra bir cesaret gündüz okuyayım dedim. Yani o olmadı çünkü. Tüm gece rüyama girdi kadın. Yani işte o kadar iyi anlatmış ki yani hayran kalmamak Ay, hayran kalmamın imkanı konuşamıyorum. Çok iyiydi. Şimdi Jack babamız çok fazla içki içtiği için zamanında şimdi oraya gidince bırakmış sözde ama sürekli <laughs> ağzını siliyor. Bütün kitap boyunca ağzını sildi. Hani ağzının suyu akıyor çünkü içki yüzünden. Yemin ederim peçete veresim geldi eline. Sürekli mi ağzını siler bir insan? Bir ara Danny de sildi. Hortumu canlanırken böyle hayal etti. Yangın hortumunun tabii hani eski tip olduğu için tabii işte kafası işte yılana benziyor vesaire. Ay dedim çocuk da gitti elden <laughs> yani o da ağzını silmeye başlayacak. Fenalık bastı ağzını silmekten. Annemiz deseniz bir enteresan, zaten sorunlu bir anne. Yani hani sürekli boşanmaya meyilli. Zaten korkuyor Jack'in hani tekrardan içkiye başlayıp, çünkü Danny'nin kolunu kırmış içki yüzünden işte ne denir, cinnet geçirip. Yani o zaten hani gerçekten Betül'le de aynı şey konuştuk. O da benden önce bitirdi kitabı. Yani dünya orada patlasa, yani dünya yansa umurunda değil kadın. Çok enteresandı yani o konuda. Çocuğun başına türlü türlü şeyler geliyor. Sonradan haberler alıyor. Sonra birbirlerine soruyorlar Danny nerede diye. İkisi de Danny'den habersiz. Yani koskoca otel herhalde yani sonuçta büyük bir otel. Yani insan yalnız bırakır mı çocuğunu? Bir de zaten bir sürü şey biliyorsunuz. Sorumsuz aileler gerçekten. Yapmayın böyle şeyler. Hani insan uyur tamam da çocuğunu dışarıda bırakıp da gidip yatıp uyumazsın yani. Ay çok enteresan. Şimdi şöyle sonunda da işte tabii yardım geliyor Hallorann tarafından. Çünkü orada Hallorann da oranın eski aşçısı ve kendisi de işte ışıltıya sahip. Hatta Danny'ye söylüyor hani senin ışıltın var. İşte o da uyarıyor zira işte 217 numaralı odaya gitme. İşte bodrum kata inme, işte şeylerden, o çalılıklardan uzak dur, o hayvan figürlerinden vesaire. Tabii Danny hepsini yaptı zaten. Otelin en büyük özelliği yapma denilen şey yaptırtıyor. İşte adam içkiyi bırakmaya çalışıyor, işte sürekli ağzını siliyor sağa sola. Ona içkiyi başlattırıyorlar. İşte zaten otel canlanıyor. Kurban istiyor vesaire. Yani bu tabii yani bakmayın kesinlikle dalga geçtiğim için falan değil. O ağzını silmesi falan çok şey <laughs> diyor, çok güldüm oralarda. Yani sonunda da işte Hallorann işte eski aşçı tabii Danny'nin mesajını alıyor. Çünkü gitmeden şey diyor, bir şey olursa diyor mutlaka beni çağır. Ben senin ne olursa olsun gelir kurtarırım, işte sesini duyarım vesaire. Danny de zaten yardım istiyor. Bu arada ya o kısmı tam anlayamadım ama Tony diye bir hayali arkadaşı var Danny'nin. O bir ara bir geldi, yardım etti mi edemedi mi onu tam anlayamadım. Çünkü bayağı bir heyecanlı gittiği için onu çok şey yapamadım. Çünkü o bayağı bir uyarmıştı Danny'yi çoğu konuda. O kısmı böyle tam idrak edemedim. Yani Hallorann tabii kurtarıcı oldu. Zor bela gitti o da. Zaten onları adamcağız da hayvanlar ele geçirdi. İşte aslanla bayağı bir mücadele etti vesaire.
Sonuçta işte Danny babası yani öldürecekken Jack işte Danny'yi işte son anda kazan aklına geldi. Çünkü kazanı kontrol etmesi gerekiyordu. İşte onun bir basınç ayarını düşürmek, yoksa otel patlar vesaire diye. İşte Danny de o şekilde babasını uzaklaştırdı. Ama en sonunda kazan patladı işte. Tabii otel kül oldu. <laughs> Patladı. İşte Wendy, Danny, işte Halloran's. Ay adamın adı neydi ya? Halloran's miydi? Unuttum. Bir dakika, aşçı. Yanlış söyleyip söyleyip duruyor olabilirim. Halloran. Halloran's ne ya? Marka gibi. Halloran. Ya içeride bir sesler oluyor. İçeride tavuk yaptım. Tavuk yaptım kedilere de. Acaba dedim ondan mı pıtı pıtı yapıyorlar? Dışarıdan geliyormuş ses. <laughs> Neyse. Neyse gündüz vakti sıkıntı yok. İşte üçü kurtuldular. Son tabii dışarıda kar tipi, kıyamet, fırtına olduğu için tabii donma tehlikeleri de var. Çünkü yolda az buz değil. Hani olsun tam eyvallah kurtuldular ama sonuçta geri dönecekler. Kar arabası her yere açık. Neyse bir ardiye gibi bir şeyden Halloran şey dedi, gidip dedi battaniye üst baş alayım vesaire. Neyse oraya girdi. Orada da meğersem şey varmış. O güç yani bir türlü gitmek bilmeyen o rezalet şey, paranormal aktiviteler. Aha, eline tokmağı aldı dedi işte otel yine konuşturdu böyle hani iç sesinden on çocukla kadını öldürmelisin diye. Ay dedim yandık. Mıçtık yani. Bir de bu eksikti şimdi. Neyse bir şey olmadı. Allah'a şükür. Ama Doktor Uyku işte onu çok merak ediyorum. Bu arada tabii ki yani üstünkörü bahsettiğim, atladığım yüzlerce yer vardır. Hani öyle detaylı detaylı anlatırsam o bir sürü yine 6 part şeklinde hayvan mezarlığına döner. Kediler oynuyor içeride. İnşallah bir pisi pisi yapmamışındır kedicim, erkek kedicim. Neyse. Ay bir şey söyleyecektim ama unuttum. Çok beğendim ya. Neyse unuttum. Şimdi düşünsem 40 saat geçer. Gerçekten inanılmaz beğendim ya. Yani hayvan mezarlığı hala benim için ilk göz ağrım ama çok beğendim. Sonu patlattı yani. Yine aile sevgisi <laughs> içeren, aile sevgisi temalı. Bu videoda kaç kere aile sevgisi dedim bilmiyorum ama çok hoşuma gitti. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Vallahi billahi okuyun. Ki ben ödleğin, korkan önde gideniyim. Yani alışıyorum, alışıyor gibi. Yine korkarım. Yani 3. kitabında da hani aynı şeyi yaşayacağım, korkacağım, edeceğim ama okutturuyor kendini ya. Yalnız spoilerlı bölümde de tavsiye ediyorum okuyun demem gerçekten çok ironik. Yani sonuçta bilmiyorum, spoiler izleyip okuyan da vardır. Hani spoiler yemekten çekinmeyen insanlar da vardır tabii ki, bilemem ama <laughs> yani hoş şey olmadı, saçma oldu yani. Yani mutlaka okuyun, o kadar anlattım, <laughs> sonunu bile söyledim. Neyse işte öyle. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Dediğim gibi atladığım çok fazla yer vardır. İşte aklıma gelenleri söylemek istedim. Öyle. <laughs> Ağzını silmesi çok iyiydi ya. Vallahi billahi. İçime fenalık bastı yani. Neyse. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.